İbn Teymiye çok büyük bir alim. Gerçekten benzeri çok nadir gelecek insanlardan birisi. Mecmul Fetavası var. İstifade etmeye çalışıyorum. Tabi dili ağır, bazı yerlerde ağırlaşıyorum söylemiştim. Yalnız işte son gündemde Ebubekir Sifil Hoca'nın bir mollaya verdiği cevap üzerinden Ebubekir Sifil Hoca'ya üslup önerisi yapılıyor. Ben Ebubekir Sifil Hoca'nın tüm her şeyini savunacak değilim. O kendini savunur zaten. Yani benim mantığım şöyle çalışıyor. Herkeste hata olabilir. Ebubekir Sifil Hoca'da da hata olabilir. İbn Teymiye'de de hata olabilir. Ki İbn Teymiye'de hatanın maddi anlamda az olmakla birlikte bence yöntem olarak açtığı çığır olarak hatası var diyorum. Ama bu demek değildir ki ben bu insanı takdir etmiyorum, davasını, cihatını önemsizleştiriyorum. Hayır, güzel işler yapmıştır. Bence zararlı yönleri de vardır. Şu an gündem itibariyle işte üslup deniliyor ya. Mesela İbn Teymiye, biz Hanefi Maturidiyiz ya, Selefi kardeşlerim sürekli bize laf çakıyorlar. İşte siz Hanefi de değilsiniz, şurada değilsiniz, burada değilsiniz. Çünkü neden İmam Azam Ebu Hanife'nin yoluna uymuyorsunuz da İmam Maturidi'ye uyuyorsunuz falan diye. O ayrı bir tartışma ama bunlar hep böyle bize sataşıyorlar. Bizi yanlış diyorlar. Sorun değil. Bu meseleyi İbn Teymiye'de de görüyoruz. Bakın İbn Teymiye'nin algısında İmam Eşari, İmam Maturidi'ye tabi olanlar ne olabilir acaba? Bakın takip edelim. O kadar ağır cümleleri var ki yani inanılmaz. Tabii ki İbn Teymiye'nin takdir ettiğim bir yönü tekfir konusunda biz ondan delil getiriyoruz. Allah razı olsun, çok güzel efendim yaklaşımları var. Ama bakın burada yani tekfirden beter ediyor neredeyse diyebileceğim yerler var. Yani çok ağır cümleler var yani. Tabii ki tekfir etmiyor ama bakın Halefi yani İmam Eşari'nin yolundan gidenleri, İmam Maturidi'ye tabi olanlar yani Eşari ve Maturidi'leri nasıl, hangi cümleleri tavsif ediyor? Bu da onun açtığı bence zararlı bir çığırdır. Keşke burayı hiç açmasaydı. Yani hepimizin gönülden söyleyebileceğimiz Şeyhülislam olsaydı ama maalesef işte insanın içinde bir kırıklık kalıyor tabii. Yani bu kadar ağır kelimeleri bakın ne diyor. Mecmul Feteva 4. cilt sayfa 437. İşte onları bu söz söylemeye iten şey diye başlıyor paragrafa. Sonra halefin yolunu doğrulamakla hem cehaletlerini hem de sapıklıklarını kanıtlamışlardır. İşte olduk sapık. Bütün bunların sebebi kafir yoldaşlarıyla ortak yanları olan bozuk şüpheleri sebebiyle gerçekte nasların işaret ettiği herhangi bir sıfatın bulunmadığına inanmalarıdır. Yani halefin neredeyse kafir yaptı. Yani bakın ne diyor? Kafir yoldaşlarıyla ortak yanları olan bozuk şüpheleri sebebiyle diyor. Burada şunu kastet bunu kastetti meselesi değil. Yani üsluba bakın çok ağır yani. Bunun bir yere çekilmesini veya tekfir etti etmedi meselesi değil bu. Şimdi bakın yine kelamcılara ne diyor?
Sayfa 440. Öyleyse bu perdeli, faziletli aşağı, eksik, geride kalan, geriden gelen, şaşkın ve şaşırmış kelamcılar. Nasıl olur da öne geçen ilk Müslüman olan muhacir ensardan diye devam ediyor. Yine sayfanın sonunda evet bu ümmetin en hayırlı nesilleri nasıl orada ilim ve hikmette, Kur'an ve sünnette özellikle Allah'ın isimlerinin, ayetlerinin hükümlerini bilmede kendilerine nispetle ufak tefek olanlardan daha eksik olabilirler. Ya da felsefecilerin yavruları, Hintlerin <laughs> felsefecilerin yavruları. Kimden kastediyor burada? Kime karşı bunları yapıyor? Muhatap biziz yani. Eşariler, Maturidiler. Hintlerin ve Yunanların tabileri, Mecusilerin, müşriklerin, Yahudi, Hristiyan, Sabi ve benzeri sapıklık ehlinin varisleri. Peygamberlerin varislerine Kur'an ve iman ehlinden daha iyi bilebilir Allah diyor. Yani kafirden beter ettim. 441. sayfada bu girişi şunun için yaptım. Bunlara kafalarını iyice yerleştirenler hidayet yolunun nerede olduğunu birçok müteahhir zata dalalet ve hayretin arız olduğunu anlar. Çünkü onlar Allah'ın kitabını arkalarına atmışlar. Yani kafir gibi bir şey oluyor yani. Bak dinleyin. Çünkü onlar Allah'ın kitabını arkalarına atmışlar. Allah'ın Muhammed ile yolladığı açık ayetlerden, hidayetten yüz çevirmişler. İlk Müslümanlar ve tabi'in yolunu aramayı terk edip Allah'ı tanıyamadıkları, kendi itirafları, ümmetin şehadeti başka birçok delil ve işaret ile bilinen kişilerin ilimlerine talip olmuşlardır. Yani ilk Müslümanlar yoluna hani uymamakla suçlanıyoruz ya biz de işte buradaki muhatap da biziz, muhataplardan birisi. 446. sayfada bakın kenarına not düşmüşüm. Şeytan Eş'ari Maturidilerin fıtratını değiştirmiş diye not almışım. Ne diyor burada? Böyle daha nice sözler vardır ki sayısını ancak Allah bilir. Bütün bu sözleri Resulullah'ın Allah'tan dini tebliğ eden o peygamberin Allah Sübhanehu'nun arş üzere ve göğün üstünde olduğu itikadını davet ettiği ümmetine bildirdiği hususunda zaruri ilimlerin en zarurisi olarak yakini bir bilgi ifadesi olan lafzi ve manevi mütevatirlerin başta gelenlerindendir. Aynı zamanda Allah şeytanların fıtratını değiştirdiği kişiler dışında, bak şeytan bizim fıtratımızı değiştirmiş yani Eş'ari Maturidilerin. Diğer Arap ve Acem bütün milletleri hem cahiliye hem İslam çağlarında bu fıtrat üzere yani Allah'ın gökte olduğu düşüncesi üzere yaratmıştır. Buna inanmayan kimlerdir? Şeytanın fıtratını değiştirdiği kimselerdir diyor. Ya bir değil 50 türlü hakaret yani. 50 türlü farklı kalıp döndürüp döndürüp vuruyor Şeyhülislam İbn Teymiye. Mesela 447. sayfada sonra bunlar itikadı vacip olan şeylerin sırrını hiç çözmezler. Nas veya zahir olarak hiçbir delalette bulunmazlar da İranlıların ve Bizansların baldırı çıplakları Yahudi Hristiyan filozofların veletleri gelir de bu ümmete sahih akideyi bina eder. Her mükellefin her faziletlinin inanması gerekeni söyleyiverirler. İşte Eş'ari Maturidiler buradan adresleniyor bu cümlede. Yine selef ile müteahhirin yolunu karşılaştırıyor. Ne dedik? Cilt 4. Şimdi bir alimden bahsediyor. Selefin yolu daha güvenli, halefinkisi bilgecedir diyor. Yani Hani genelde biz de böyle diyoruz ya işte bu manadaki sözlere karşı Şeyhülislam İbn Teymiye ne diyor? Kelamcıları burada yeriyor. Bu kelamcılar bazen selefin bazen kelamcıların sözlerini destekliyorlar. Nitekim Ebu'l Meali el-Cüveyni, Ebu Hamid el-Gazali ve Razi gibiler böyle yapmaktadır. Halbuki bazen destek verdikleri selefin mezhebinin yegane geçerli mezhep olması kaçınılmaz bir şeydir. Sayfa 17'de diyor bunu. Demek ki onlar tek bir din üzere değildirler. Bak tek bir din üzerine değiller. Ne kadar ağır cümle. Neyi kastettiği önemli değil burada. Yani ben okurken ne anlıyorum? Çok ağır bir vaka anlıyorum yani. Ve bazen şüpheleri yenik düşüyorlar. Bu hal kitap ve sünnetten yüz çevirenlere Allah'ın uyguladığı bir kanundur işte. Al bakalım. Kimmiş bu kitap ve sünnetten yüz çevirenler? İşte yukarıda saydı. Ebu Meali el-Cüveyni, Ebu Hamid el-Gazali. Ya tam olarak öyle demedi. Tam olarak öyle demedi de bak cümlenin gelişini nasıl tamamladı? Bu hal kitap ve sünnetten yüz çevirenlere Allah'ın uyguladığı bir kanundur işte diyor. Çok ağır savunuyor. Kendince bir bildiği vardır bundan. Şeyhülislam'a ne hakaret ediyorum ne efendim onun değerini düşürüyorum. Onun ulema katındaki değeri belli. Zaten ben hesabımda da ulemanın onun hakkındaki sitayişkar sözlerine dair video kesiti bıraktım. Dolayısıyla ben kabul ediyorum. İyi yönleri çok ama bu yönleri çok ağır, çok iyi bir çığır değil bunlar. Bu konuşma tarzı işte üstenci, efendim diğerlerini tamamen sıfıra çıkarıcı bir, tamamen nakzedici bir konuşma tarzı, hiç pay bırakmıyor kendince. Tek sen bilmiyorsun kardeşim doğruyu. Bu ümmetin bir sürü İmam Nevevisi, İbn Hacer'i gibi bir sürü değeri var. Onlar senin gibi düşünmüyor. Ne yapalım onlar da böyle mi diyelim, bu cümlenin içine mi sokalım? Sayfa 24'te Hafid İbn Rüşd ve bunun gibi sıfat reddiyecilerin çoğunluğu bu yoldan gitme görüşündedirler. Ebu Hamid el-Gazali'nin sözlerinde böyle şeyler pek çoktur. İbn Akil gibiler de bazen buna benzer sözler söylüyorlar. Ancak İbn Akil'e hakim olan hava şu olmuştur. Önceleri sünnetten ayrıldığı zamanlar Cehmili ve Mutezile meyil göstermiştir. Ömrünün sonlarında ise tutum değişmiş halis sünnete, yani ehl-i sünnet yoluna dönmüştür. Bir ehl-i sünnet yolu tarif etmiş kafasında. Gerisi işte bunlar demek ki dönememiş. Öteki isimleri geçenler. Biz ehli sünnet değiliz zaten. Biz değiliz. Ebu Hamid el-Gazali ise felsefeye meyyaldır. Ancak felsefeyi tasavvuf ve İslam ifadeleri çerçevesinde savunmuştur. Bu sebepledir ki Müslüman alimler onu reddetmektedirler. Al bak genelleme yaptı yine. Müslüman alimler onu reddediyor. İtirazcı sonra dedi ki Ebu'l Ferec İbn Cevzi Hanbelileri reddederek şöyle söylemektedir. Hanbeliler Allah'ın gözü, sureti, sağ eli, sol eli, zatına ilave bir yüzü, alnı, göğsü, iki eli, iki ayağı, parmakları, küçük parmağı, uyluğu, bacağı, tabanı, yanı, böğrü, arkası, önü, çıkması, inmesi, koşması ve şaşırmasının olduğunu söylüyorlar. Yani tam bir gövde ve beden ortaya koyuyor ve bunlar zahirine, dildeki açık manasına yorumlanır. Ancak organ değildirler diyorlar. Bu adamlarla konuşulmaz, akla ters düşüyor, inat ediyorlar. Sanki çocuklara konuşur gibi konuşuyorlar. İşte burada da İbn Cevzi'nin eleştirisi. İbn Cevzi'den nakil yaptım ben burada yani.
Ne diyor, nasıl cevap veriyor buna? Cevabımız ikinci şıkkı şudur. Ebu'l Ferec'in bizzat kendisi aslında bu konuda çelişki içindedir. O ne reddettiğini hep reddetmiş, ne de kabul ettiğini bütünle kabul etmiştir. Bilakis söz konusu eserinde kabullenmediği sıfatların birçoğunu başka manzum ve mensur kitaplarında kabul etmektedir. Nitekim sonra devam ediyor. Nitekim Ebu'l Vefa İbnül Akil ile Ebu Hamid Gazali'nin durumu da böyledir diyor. Bu konuda o sıfatları ve sıfatlarla ilgili bazı hususları bazen kabul eden, bazen reddeden kimseler gibidir. Yani bazen cehmi, bazen değil demek ki. Kim koskoca, kimden bahsediyor? İbn Cevzi'den bahsediyoruz ha. Hadi geçtik Maturidileri, şeyleri yani. 29'da artık şu ötekilere karşı duran imamların kadri kıymetini haydi haydi bilmezler. Çünkü onlar Resulullah'a cephe alan, bak bak Allah'ını seversen. İlim ve iman ehli Müslümanlarınkinden başka bir yola yönelenlere daha çok benzerler. Onlar bu halleri imandan daha çok küfre yakındırlar. Kime diyor bunu? Halbuki sünneti ve ehli sünneti az çok bilen gerek avam gerek havastan herkesçe bilindiği üzere İmam Ahmet'in ve tabilerin ilmi kemal üzereydi falan diye devam ediyor. Kim oldu malum zaten. Halef dediği işte başta Eş'ari Maturidiler yani. Ne diyor? Onlar bu halleriyle imandan daha çok küfre yakındırlar. Yani ağır cümleler. Sonra 49. sayfada Allah'ın peygamberinin kendisine gönderdiği ilim ve kullarının açıkladığı hareket tarzdan sonra insanların hevalarına tabi olan bu durumdadır. Bu sebepledir ki selef Kur'an ve sünnete muhalefet eden bidat ve ayrılık ehline heva ehli, yani heva ehli olduk tabi. Yani burada kasıt belli işte. Kendi görüşü, burada anlatan, şu kitapta anlatan görüşün haricindekiler hep bu eleştirilerin içine giriyor. Yani bir taksimat yapmaya gerek yok. Belli yani heva ehli oluyoruz burada. Yani yer yer aldığım notlarda çok fazla miktarda güzel, harika, müthiş falan diye notlar düşmüşüm kenarına ama böyle şeyler de var Şeyhülislam'ın. Biz onu eleştirmiyoruz. Yani bu üslubu beğenmediğimizi söylüyoruz. Onunla Allah arasındadır. Bu yaptıklarıyla öteki tarafta yüzleşecek olan odur. Kimseyi aşağılamıyoruz. Kimsenin kadri kıymetini düşürmüyoruz. Yani gerçekten nazarımda değerli bir alimdir. Ama olmazsa eksikliğini hisseder miyim? <laughs> Hissetmem yani, doğruya doğru. Bir sürü alimimiz var. Başkasını okurum ama ondan da faydalanırım yani. Güzel çıkarımları varsa fayda. Herkes her çiçekten bal alır misali. Her çiçekten bal almaya çalışan bir arı gibiyim yani. Ondan da okurum. Öteki taraftan da güzel gördüğümü efendim bilgi dağarcığıma eklerim.
İbn Teymiye'nin İmam Eş'ari rahimehullah hakkında birçok yerde kullandığı bir tabir var ki ben onu burada İmam Eş'ari ve Eş'ariler adına, ehli sünnet adına hicap duyarak ve bizi izleyen, beni dinleyen insanların hoşgörüsüne sığınarak burada söyleyeceğim. İbn Teymiye birçok yerde Cehmiye'den bahsederken Cehmiye'nin erkek olduğunu söyler. Sözlerini dobra dobra söyleyen insanlar olduklarını ifade anlamında bu bağlamda Cehmiye'den erkekler diye bahseder. Eş'arilerden de bu erkek Cehmiye'nin muhannetleri diye bahseder. Azıcık Arapça bilen ne dediğimi anlamıştır.